Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başka bir içerikle karşınızdayım. Bugün BİM'e gelen ürünlerin kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Bugünkü aldığım çok fonksiyonlu çatal kaşık ürünü inceleyeceğiz hep birlikte. Eksiler artılar ne birlikte konuşacağız sizinle.
Ne var içinde? Aç bir kutuyu görelim.
Arkadaşlar çok fonksiyonlu çatal kaşıkta 5 parça fonksiyon var, özellik var. Çatal görevinde, kaşık görevinde, şişe açacağı, mini testere, somun anahtarı, konserve açacağı şeklinde kullanabildiğimizi söylüyor kutuda. Bakalım nasılmış. Ön kısmında çatal ve kaşık kısmı bir. Gördüğümüz gibi siyah renk. Bilmiyorum sizin aldığınız yerde farklı renk seçeneği var mıydı? Benim aldığım yerde siyah renk seçeneği vardı. Ben bunu aldım. Onun arkasında gazoz açacağı veyahut da şişe açacağı bölmesi var.
Ha bir göster ya oraları bize bir göster bakalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yakından yakın çekin.
Ürünü bir göster, dönder bir çevir abi, çevir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yan tarafta bir arka sırasında somun açacağı bölmesi var. Büyükten küçüğe doğru daralıyor, görüyorsunuz. Şöyle. Tabii ne kadar etkili olur. Bayağı bir ince çünkü somun açacak şekle göre kalınlık yönü. Onun yanı arkasında, bir arkasında en dip köşede testere var. Aslında bunları denemek lazım, size göstermek lazım ama testere yani kendisine oranla çok küçük. Çok küçük olduğu için ben fazla kullanışlı olacağını zannetmiyorum bu fonksiyonun. Ama yine de böyle ufak tefek şeyler için kullanabilirsiniz. Ne gibi olabilir? Mesela bir dağcılık falan kampa gittiğinizde ufak tefek böyle sivriltmek için, şiş için falan kullanabilirsiniz. Ama bir dal kesmede falan kullanabileceğinizi zannetmiyorum. Arkadaşlar onun arkasında şurada bir çengelli bölüm var. Bundan da konserve açacağı kullanabilirsiniz. Şu ortadaki hazne neydi? Bunu ben de çözemedim. Şimdi bir bakayım tekrardan. Şişe açacağı, çatal kaşık, somun anahtarı.
Bize de göster kutuyu ya.
Bu şöyle küçük bir ebatta kutu arkadaşlar. Arkadaşlar bu kutunun fiyatı 19.90'dı, yani 20 lira. Değer mi derseniz değer bence. Çünkü bu fiyatta yani normal. Markası da Pro var diye geçiyor arkadaşlar. İşte şekli bu. Şöyle yakından göstereyim size. Yani işinizi rahatlıkla görür müsünüz? Görürsünüz. %50-60. Yani bana sorarsanız kaç puan verdim bu parçaya? 10 üzerinden 6 alır bence. Benim tek beğenmediğim yeri şu ince kenarlı testere kısmıydı. Burada arkadaşlar biraz daha duyarlı olabilirlerdi. Veyahut da biraz daha tırnak yüksekliğini, uzunluğunu biraz daha arttırabilirlerdi. Onun dışında idare eder.
Alabilirsiniz. Tam da bütçeye göre yani.
Peki kamp dışında bir yerde kullanabilir miyiz?
Tabii canım, kullanabilirsiniz. Çatal kaşığın olmadığı her yerde kullanabilirsiniz. İhtiyacı olduğu halde. Yani sadece bunu yemek amaçlı değil. Tamirat, tadilat işlerinde de kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi böyle çok büyük tadilat, tamiratta da kullanamayabilirsiniz.
Gözüne 20 lira mı kaçtı? Ne oldu?
<laughs> Aynen, onun acısı çıkıyor gibi şu an. Yani değer miydi? Değerdi. 10 üzerinden 6 diyorum arkadaşlar. Onun dışında başka ürünlerde buraya atmadığımız ürünler vardı. Onlarda mesela sandalye vardı. Sandalye arkadaşlar kullanışlı mı derseniz bu haftaki gelen ürünlerde sandalyeyi ben pek tavsiye etmem. Sandalye çok ince duruyor. Fiyatı 80 liraydı almak isterseniz.
Ama sandalyeyi başka bir videoda gösterelim.
Evet, onu da başka videoda inşallah. Birinci bölüm olarak birinci part bunu çekmek istedim. Sormak istediğiniz soruları yorumlara yazmanızı isterim.
Abone olsunlar mı?
Ayrıca kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Arkadaşlar kanalımız küçük ve yeni olduğu için mutlaka beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Yorum da yapınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.